Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye'ye verilmeyen F otuz beşleri o Avrupa ülkesine verecekler mektup sunuluyor. A B D'nin Türkiye'ye vermediği F otuz beşlere talep artıyor. Birçok hatası bulunan savaş uçaklarının son talebi bir Avrupa ülkesi oldu. Savunma Sanayisi'de yer alan habere göre, Romanya, F otuz beş savaş uçağının yeni müşterisi olmaya hazırlanıyor. A B D tarafından geliştirilen savaş uçağı için Romanya, resmi talep mektubu sunacak. Romanya'nın Lockheed Martin F otuz beş Lightning iki müşterek taarruz uçağı, J S F satın alma planlarını güçlendirdiğini belirten üst düzey bir yetkili, Savunma Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört yılı bitmeden A B D hükümetine resmi bir talep mektubu sunacağını söyledi. Romanya Savunma Bakanlığı Silahlanma Genel Müdürlüğü Başkanı Korgeneral Teodor Incica, sekiz Mart'ta yaptığı açıklamada, bu tedarik için zemin çalışmalarının devam ettiğini ve bu yıl ya da gelecek yıl resmi bir talepte bulunulacağını söyledi. Korgeneral İncica, karmaşık adımların atılması gerekiyor, bu da altyapı açısından analiz, yatırımlar yoluyla altyapı düzeltmelerinin yapılması ve ardından geliştirme açısından karmaşık olan satın alma ve aynı zamanda teslimat anlamına geliyor. Bu nedenle bu yıl ya da gelecek yıl talebimizi çoktan iletmiş olacağımızı ve F otuz beş sözleşmesini imzalamak için adımlar atacağımızı umuyorum dedi. Yaklaşık yirmi ülkenin tercih ettiği F otuz beş savaş uçağından şu ana kadar çeşitli konfigürasyonlarda sekiz yüz doksan adetten fazla teslim edildi. altı yüz otuz dört bin uçuş saatini geride bırakan F otuz beş uçağından Avrupa'daki altı ülkede yaklaşık yüz yirmi adet bulunuyor. Avrupa ülkelerinin çok büyük bir çoğunluğu, F otuz beşin konvansiyonel iniş, kalkış modeli olan F otuz beş A'yı tedarik ediyor.